Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine size şiş işi güzel, harika bir model paylaşacağım. Ee, her iki yönlü kullanabileceğiniz, bakın burası arka yüzü, burası ön kısmı. İster burayı kullanın, ister burayı. Benim bu arkası daha çok hoşuma gitti. Dediğim gibi çift yönlü kullanılan harika bir model. Evet, modelimin anlatımına geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımızdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, dediğim gibi gerçekten çok harika bir model ve çok keyif alarak çalıştığım bir model. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hemen anlatımına geçmek istiyorum. Ben direkt anlatımını yapacağım. Siz istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi bir tane ilmek attım ve arka sıradayım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. İlmeklerimin tamamını arka sırada düz örüyoruz. Dediğim gibi çok kolay, basit, örgüye yeni başlayanların bile rahatlıkla örebilecekleri bir ipim orta kalınlıkta bir ip, şişim üç buçuk numara. İstediğiniz iple, istediğiniz şişle örebilirsiniz. Battaniyelerde, bebek örgülerinde, hırkalarda, şallarda istediğiniz gibi değerlendirebileceğiniz güzel bir model. Özellikle bebek örgülerine çok yakışacağını düşünüyorum. İnce iplerle de çok harika düşecektir. Arkadan düz olarak örüp geldim. Şimdi ön sıradayım. Dediğim gibi bu modelimizi siz e, çift taraflı kullanabilirsiniz. İstediğiniz e, yönü kullanabilirsiniz. Bir e, kenar ilmeğimi ördüm, bir dolama yapıyorum. Bir, iki tane düz ilmek örüyorum ve bu artmış olduğum ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar bir dolama yaptım. Bir, iki düz örüyorum.
Bu artmış olduğum ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Her renge yakışabilecek harika bir model. Atlattıktan sonra tekrar bir artış yapıyorum. İki tane düz örüyorum. Bir artıp iki düz, bir artış yaptım. İki tane düz örüyorum. Burada iki tane ilmeğim kaldı. Bir tane düz örüyorum. Diğeri kenar ilmeği. Arkada ise bir alt sırada yaptığımız gibi ben kenar ilmeklerimi mutlaka örüyorum. Düz olarak ilmeklerimi öreceğim. Arka sırada ilmeklerimiz düz olarak örülüyor. Modelimiz sadece iki sıradan oluşuyor. Arkada düz, önde ise bir artırıyorum, iki düz örüyorum. İki düzün üzerinden atlatıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Burada ise burada bir düzümüz vardı. Burada bir tane düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir, iki düz ve bu artmış olduğum ilmeği atlatıyorum üzerinden. Bir dolama, bir, iki, bir dolama yapıyorum.
Videoyu isterseniz hızlandırabilirsiniz. İsterseniz yavaşlatabilirsiniz. Bu tarz videolarım, modellerim çok fazla. Kanalıma girip incelediğinizde yüzlerce model bulabilirsiniz. Bir düzle bitirmiştik. Şimdi ise kenar ilmeğimizle bitiriyoruz. Kaydırma yapıyoruz modelimizde. Tekrar aynı şekilde arkada herhangi bir işlem yok. Sadece düz olarak arkadan düz örüyoruz. İlmeklerimizi tamamını düz örüyoruz. Bir sırayı daha göstereceğim. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi gerçekten çok kolay, basit ve gösterişli güzel bir model. Bu krem rengine nasıl gidecek? Birkaç sıra ben örüp onu da size göstermek istiyorum. Evet, bu sırayı da göstereceğim. Nasıl kaydırdığımı anlamanız için gösteriyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir dolama yapıyorum. İki düz ve atlatıyorum. Bir dolama, iki düz, iki düz ve arttırdığım ilmeği tekrar bu iki ilmeğin üstünden atlatarak örgüme devam ediyorum. Ben birkaç sıra öreyim. Kremde nasıl durduğunu göstermek istiyorum. Evet, bu defa bir düzle bitiriyoruz.
Evet, ben birkaç sıra daha ördüm. Bakın krem renkle de çok harika durdu. Burası ön yüzü, burası arkası. Ama ben dediğim gibi arkayı daha çok sevdim. Sizin tercihinize kalmış. İster bu yüzünü kullanın, ister burayı kullanın. İkisi de harika. Evet, örecek olan herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.